Merhaba arkadaşlar. Haritalı sorular 11 ile devam ediyoruz. Türkiye 3. jeolojik zamanda oluşmuş genç yapılı bir ülkedir. Volkanik araziler oldukça geniş yer kaplar. Buna göre Türkiye haritasında gösterilen alanların hangilerinde volkanik araziler yaygındır? Özellikle baktığımızda volkanik arazilerin yaygın olduğu alanlardan birisi Tuz Gölü'nün güney kısmı. Bunun yanında Van Gölü'nün kuzey kısmında yine volkanik arazi bakımından zengin alanlar var. Bunun yanında özellikle Şanlıurfa, Mardin çevresinde yine volkanik arazi bakımından zengin olan yerlerin olduğunu söylemek mümkündür. Bunun yanında tabii doğru cevabımız burada D şıkkı oldu arkadaşlar. Bunun yanında şunu söyleyelim. Trakya'da Yıldız Dağları'nın olduğu kısımda özellikle Ergene'de volkanik arazilere rastlayamıyoruz. Karadeniz kıyı kesimi boyunca volkanik arazilere rastlayamıyoruz. Bu alanlarda yine volkanik arazi bulunmuyor. Bunun yanında Teke, Taşeli gibi alanlarda volkanik arazilere rastlayamıyoruz. Menteşe çevresinde volkanik arazilere rastlayamıyoruz. Yine Hakkari, Şırnak çevresinde volkanik arazileri göremiyoruz. Türkiye'de bu alanlarda volkanik arazilerin görülmediğini söyleyebiliriz. Daha yaygın dediği için cevabımız 4-5, yani D şıkkı olarak almıştık. Evet, ikinci sorumuzda dağlık engebeli alanlar işaretlenmiş. Hangisinin arazi yapısı diğerlerinden farklıdır diyor. Bir de Yıldız Dağları var, kıvrımlanma ile oluşmuş. Bunun yanında 2'de baktığımızda Küre Dağları gibi dağlar var, kıvrımlanma ile oluşmuş. Bunun yanında 5 numarada özellikle Doğu Karadeniz Dağları, Kaçkar ki şurada Yalnızçam var. Bu da yine kıvrımlanma ile oluşmuş. Yine bu kısımda Toroslar kısmını dikkate almak mümkündür. Tabi özellik olarak dikkate aldığımızda Toroslar dışında volkanik arazilerinde şu kısımda olduğunu unutmamak gerekiyor. Ki 3 numarada kırıklı bir yapı söz konusu. Kırıklı olduğu için doğru cevabımız diğerleri kıvrımlı. Bu ise kırıklı olduğu için C şıkkı oldu. Evet, üçüncü sorumuzda haritada yine bazı numaralı yerler var. Buna göre hangisi yanlıştır diyor. 5. yerdeki dağ sönmüş volkanik dağdır ki evet Türkiye'de aktif volkan zaten bulunmuyor. İkinci yerdeki dağın doruklarında buzullar vardır ki Ağrı Dağı'nın zirveleri gibi alanlar dikkate alınabilir. Birinci yerdeki dağlar kıvrımlı yapıya sahiptir ki değil. Çünkü o alanda arkadaşlar Nur ya da Amanos dağları var. Kırıklı yapıya sahip, kırılma sonucu oluşmuş bir dağdır. Üçüncü yerdeki dağlar kırılmayla oluşmuş. Evet, Horst Graben sistemleri oldukça fazla biliyorsunuz orada. Dördüncü yerdeki dağlarda iç kesimlere ulaşım zordur. Evet, Doğu Karadeniz'de iç kısımlara ulaşım oldukça zor. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı oldu. Nur Amanos dağları kırıklı yapıya sahipti.
Evet, dördüncü sorumuzda buzul aşındırma ve biriktirme şekillerinin yayılış alanları verilmiş. Türkiye'de buzul şekillerinin deniz seviyesinde değil de belli bir yükseltiden sonra görülmesinin nedeni olarak hangisini dikkate alabiliriz? Evet arkadaşlar, burada özellikle baktığımızda Türkiye'de deniz seviyesinde değil de özellikle belli bir yükseltiden sonra görülmesinin nedenini soruyor. Belli bir yükseltiden sonra görülmesinde dağların yükseltisinin fazla olması etkilidir. Ama şunu deseydi, Türkiye'de deniz seviyesinde buzullara ya da buzul şekillerine rastlamıyoruz deseydi bu orta kuşakta olduğumuzdu. Ama yüksek kısımlarda rastlıyoruz dediğinde biz dağların yükseltisini dikkate alıyoruz. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı oldu. Tekrarlıyorum. Türkiye'de deniz seviyesinde buzullara rastlanmaması, bunun yanında daha çok yükseklerde rastlanması, deniz seviyesine rastlanmaması orta kuşak, matematik konum. Eğer yüksek kesimlerde rastlanması diyorsa, görülmesi diyorsa bunu özel konum yükseltiyle açıklıyoruz. Peki hangisi yanlıştır diyor eşleştirmelerden. Şimdi bakalım, birden başlayalım. 1 Kapıdağ Yarımadası, Tombolo doğru. 2 Enine kıyı Edremit Kuşadası arasında doğru. 3 Dalmaçya demiş ki Dalmaçya'nın Teke kısmında, Finike Kaş kısmında olması gerekiyordu. Bu yanlış arkadaşlar. Bunun yanında Riya kıyı tipi boğazlar, Menteşe kıyıları, falezli kıyılar, boyuna kıyılar özellikle baktığımızda yine Karadeniz'de karşımıza çıkmaktaydı. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı oldu. Evet, 6. sorumuzda arkadaşlar X ve Y'de gösterilen kaynakları soruyor. X kırıklı bir yapıya sahip. Burada fay kaynakları görülüyor. Bunun yanında Y karstik bir araziye sahip, daha çok karstik kaynakları görüyoruz. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı oldu. Evet, 7. sorumuzda tektonik ovaları dikkate aldığımızda özellikle fay hatlarının olduğu alanlarla paralellik gösteriyor. Hangisi buna örnek verilebilir diyor. Şimdi Kuzey Anadolu fay hattını çizdim. Doğu Anadolu ya da Güneydoğu Anadolu fay hattını çizdim ve Batı Anadolu fay hattını çizdim. Bu üç ana fay hattının geçtiği yerler ve çevresinde tektonik ovalara rastlıyorum. Özellikle 3'te verilen Amik Ovası Doğu Anadolu fay hattı üzerinde oluşmuş tektonik bir ovadır. O yüzden doğru cevabım C şıkkı olarak dikkate alınabilir. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir dahakinde görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.